dostum. Ne? Merhaba Jake. Her yerde seni aradım. Neredeydin? Hadi yemek yiyelim. Nitya cheeseburgeri yapıyorum. Ee, tabii. <laughs> Hala burada olduğuma inanamıyorum dostum. Nitya oldukça güzel değil mi dostum? Evet. Ben neredeyse onu yok edecektim. İnanılmaz. Sizinle Barodius'u yenmek için sabırsızlanıyorum. Evet dostum. Bu da ne? Bir tür patlama bu. Ben, Cenk! Ben Üçüncü kalkanı saldırıyorlar. Olamaz! Kudan Savaşçıları fırtınanın ortasında Perkeksin. Üçüncü kalkanı yok et. Onu hemen yerle bir et. Ne? İşte bu iş böyle olur. Aa evet. Görünüşe göre kaçıyorlar. Belki de çok endişelenmemeliydik bilmiyorum. Barodius kolay pes eden bir tip değildir. Evet daha iyi bir taktik için geri çekiliyorlardır bence. Kesinlikle. Gizli silahımızı unutuyor musunuz yoksa? Evet Dan haklı. Kalkandaki DNA kodu Gandelyalıların içeri girmesini engelleyecektir. Umarım bunu çözmezler. Mümkün mü? İmkansız. Milyonda bir bile DNA bariyeri. Evet. Kalkan analizimizde bunu yeni keşfettik. Nietzsche'lılar Gandelyalı DNA'sına sahip herhangi bir varlığın girmesini engelleyecek şekilde yeni bir güvenlik sistemi geliştirmişler. Demek bu yüzden değerli Krakix'in üçüncü kalkan üzerinde bir tek delik bile açamadı. <laughs> Saldırıyı sen yönetmiyordun öyle değil mi? Kendini küçük düşürmeni izlemeyi kaçırsam mıydım? Çözüm çok açık. Gandelyalılar bariyeri aşamıyorsa o zaman denemeye çalışmak anlamsız olur. Bunun yerine bir temsilcimizi göndersek çok daha iyi. Mesela kim? Tabii ki ne parlak bir fikir efendim. Ha, olamaz. Bu hiç iyi olmadı. Ne oldu? Bu bir manyetik fırtına. Yılın bu zamanda gerçekleşebilir. Genelde pek sorun olmaz ama... Fırtına radarımızı etkiler. Bunun anlamı... Hiçbir saldırıyı gözlemleyemeyeceğiz. Hayır. Eski usul yapalım. Saray şövalyelerini devreye gönderip gözleriz. Savaşçılar da yardım eder ve biri bir şey görürse akumetrelerimizi kullanarak alarm verir. Aa! Çimşekler çok fazla. Haklısın. Çok kötüymüş. Bu dürbünü istesem verirler mi? Ha? Sorun ne Emin değilim. Bu bir çocuk. Ne? Bu tarafa geliyor. Emin misin? Nereden geliyor olabilir? Bilmiyorum dostum. Ama uzaktan olmalı. çünkü perişan halde. <laughs> hey. Rüyalı, Bakugan Interspace'den tanıdım onu. Yardım edebilir misiniz? Ben eve gitmek istiyorum. Merak etme. Artık güvendesin dostum. Bizi, bizi Gandalya'ya götürdüler. Buraya <laughs> nasıl geldin? Kaçtın mı yoksa? Evet. Aferin küçük dostum. Senin ismin ne ufaklık. Robin. Merhaba Robin. Ben Jack. Bu da yakın dostum Dan Kuso. Jack onu fırtınadan uzak tutmamız gerek. Pekala. Hadi gidelim. Hadi dostum. <laughs> Dur. Ha? Kız kardeşim hala orada. Onu orada bırakamam. O daha küçük. Ben olmadan yaşayamaz. Gidip onu almalıyız. Lütfen gelin. Hmm. <laughs> orada dikilmeyin. Savaşçısınız değil mi? İnsanlara yardım edersiniz. Bana da yardım edin. Lütfen. Robin. Biliyor musun? Unut gitsin. Kendim giderim. Hey, Dur Bir saniye. Kardeşimi alır almaz geleceğim. Bizi bekleyin. Robin. Dur bir saniye Jack. Beni durdurma. Onu kaçıracağız. Fırtınanın ortasına dalamayız ki. Saldırabilecek Gandelyalı gemileri tespit etmemiz için devriyedeyiz. Robin orada yalnızken bunu nasıl düşünebilirsin? Üzgünüm ama eğer Gandelyalılar bize saldırırlarsa Robin'den daha fazlasını yitiririz. Sen böyle biri değilsin. Ne oldu? Fırtına seni korkuttu mu yoksa? Aa, konu o değil dostum. Öyle mi? O zaman bana açıkla da neymiş bileyim. Söyledim. Uzun vadeli düşünmeliyiz tamam mı? Vıdı vıdı vıdı. Ben ciddiyim. Ben de öyle. Robin'in yardımımıza ihtiyacı var. Ve alacak da. Öyle mi? Ne zaman? Çok yakında. Ha tabii. Bu kadar yeter. Evet. Sakin ol. Hadi git. Tamam, belki giderim. Korkmuyorum. Git o zaman sert çocuk. Hım, git, Hiç hoş değildi. Hoş ver, onun bakıcısı mıyım ben? Aferin sana Robin. Evet. Efendim. <laughs> Efendi Kaserina. Sanırım bunu görmeniz gerek. Hey Robin. Hmm, evet düşündüğümden daha çabuk sonuç verdi. Örümcek ağımıza takılan sinekle tanışma zamanı geldi. Neredesin Robin? Nasıl? İnanamıyorum dostumdan onu bu kargaşada bıraktı. Nasıl olur Kore'den? Merak etme birlikte onu bulacağız. Donsuz hadi değil mi? <laughs> Yemi yutun için teşekkür ederim Jack. Nazarina. Ustan den olmadan gelecek cesareti bulman beni çok şaşırttı doğrusu. Her neyse çocukları almaya geldim zaman mı? Demek öyle peki ordun nerede? Ordu yok sadece ben. <laughs> Kobi'yi bırakamayız Kore'den. <laughs> Planımız çok iyi ilerliyor Lumadra'nın. O ne? Hep başına çekip gitti mi dedin? Jeomanyetik fırtınanın içine mi girdi? Bu gerçekten kötü olmuş. Sakın bana öylece gitmesine izin verdiğini söyleme. Onu neden durdurmadın? Denedim ama beni dinlemedi ne yapayım? O çocuk değil. Çok endişeliyim. Ya başına bir şey gelirse? Ne mesela? Bu bir tuzak olabilir. Ha? Bunu düşünmemiştim. Her neyse, onu hemen bulmamız gerekiyor. Acele edin. Evet. Derhal. Sen bizimle geliyor musun? Ee, e, Şey, e, sanırım. Geçit tartı hazır! Bakugan savaş! Bakugan kalp! Bu pislikleri yenip çocukları geri alalım. <laughs> Ahmaklar! Bakugan savaş! Bakugan kalp! Kalk Theos Demograal. Hadi parçala onları. Ah, olamaz. Bu çok parlak. Ah. ah. Kulu bana göndereceğiz küçük köpek. Bunu göreceğiz koca oğlan. Ha, yetenek etkin. Kral bıçak. Dikkat et Koredan. O çok hızlı. Tamam yetene etkin. Zırhlı et Ne kadar işe yararsa o kadar işe yaradır Bana ukalalık taslama çocuğu. Sakin oldum Agra Sonunda onları yeneceğiz Yetenek etkin Harpad yakılıcı ah, Bu canını yakacağım kılıcıyla onu etkisiz hale getirdim. İşte gerçek eğlence başlıyor. Yetenek etkin. Hayalet bıçak. Aa! dostum. Kaya çekici hazır. Savaş donanımı gül. Başarabiliriz Kore'yle. Evet. Başlıyoruz. Geçit kartı açın. Kaya baskısı. Eh, kıpırdayamıyorum. Neler oluyor? Bu kaybetmenin hissi pre torbası. Bu çok iyiydi. İşimiz henüz bitmedi. Daha yeni başlıyoruz. Biz de öyle. Savaş donanımı yeteneği etkin. Daha çekici savaş elementi. Mahvet onları Kore'den. Bu çok eğlenceli olacak küçük ah. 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 oh. Önemli değil. Yetenek etkin. Zaman eğrilmesi. そうだね ...suçluluk duymaya başladım. Uyumalı da zaten. Haklısın. Geç. Neredesin? Geri gel. <laughs> ee, az önce ne oldu? <laughs> Savaşın geri alma tuşuna basmışım gibi düşünebilirsin. Savaş donanımı güç. <laughs> Savaş donanımı yetenek eskin. Var ya Yıldırım'ı. Hayır. Neden şaşırdın Jake? Bizi yenebileceğini mi düşündün? Yardım etmelisin Jake. Oradan. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Yok et onları Numagal. Bu Robin ve Interspace'den kaçırdığınız bütün çocuklar için. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Bu işi bitirelim Kore'den. Bu defa affetme. Yetenekli etkin. Çağlayan akım. Basıl. Yetenek etkin. Hayalet darbesi. <laughs> i̇şte bu. Uslu bir köpek ol ve yerde kal. Bana emir verecek yürekli buldun demek ha. Yetenek etkin. Hayalet bıçak. O gıdıklıyor. Çok iyi. Aynı ucuz numarayı bir daha yutmayacağız. Yetenek etkin. Bayat girdabı. Boşuna gitti mi? Şuna bir bak. Yetenek etkin. Kırıcı ol. Bu kadar yeter Kazarina. Bitirelim şunu savaş donanımı güç. Savaş donanımı güç. İşte şimdi oldu. Savaş donanımı yeteneği etkin. Baya çekici biyo patlatıcı. Kaçmak için son şansı. Asla kaçmam. Geçit kartı açın. Venom zaafı. Neler ah, oluyor? Koruydum. Ah! <laughs> ah! Dostum. Aha, çok kolay oldu. Gücümü arttırdım ve yeteneğini etkisizleştirdim. Olamaz. Evet. Varyas bir yıldırımı oku. Etkin. Daha fazla dayanamayacağım. Evet, onlara hiç acımalı mı kral? Ah. Bunlardan nefret ettim. Ah. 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 Bayan Koracım, bunu kaybedemeyiz. Güçlü Çocuklar için bunu yapacağım. Çok iyiydi. Hmm. Bitti mi? Kabul et, yenilmek üzeresin. Seni hain cadı. Sen kim oluyorsun da çocukları kaçırıp onları asker gibi savaştırıyorsun ha? Hı -hı, sakin olacak hepsi dünyada. E? Ve güvendeler. Ey. <laughs> <laughs> Ey ee, e, e, neler oldu? Hatırlayan var mı? Hayır. Çocuklar sabahçı olarak işimize yaramıyor. Onları sadece büyük balık için yem yaptım. Senin gibi yani. <laughs> ah, yani hepsi bir tuzak mıydı? Ve Robin de içinde mi? İhanete uğramadın Jake. <laughs> Robin'in tek rolü ortadaki yem olmaktı. Merak etme. <laughs> Ama bu kadar yeter. Bitir işlerini Bana ettiğin laflara pişman olacaksın. Yemin ederim. Yüksek sesle ulu. Duyamadım biz yenildik ünün dostum <laughs> <laughs> hey Jack. İyi misin? <laughs> üzgünüm. Ha? Niçin? Ben seni dinlemeliydim. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Jack. Uyanadım. Gitme zamanı. Hadi Jack. Jack. Ona dokunma. Onunla birlikte gidersin yoksa. <laughs> ha? Hayır! Hayır! Jack'in gitmesine izin verince kazerina'nın tuzağına düştü ve Gandeli'ye götürüldü. Bu benim suçum, onu geri getirmeliyim. Riskleri aldırmadan gitmek üzereydim ki Jack, Miltie'ye geri döndü. Galiba bir şekilde kaçmış. Ama geri döndüğünde her zamankinden daha telaşlıydı. Konuşup onu dinlenmeye ikna edebildim. Garip gelebilir ama Jack'te bir başkalık var, anlamak için bunu izlemelisiniz. İşte bundan bahsediyorum. Ona bir bakın. Sizce de çok tuhaf değil mi yani?